Ey Fenerbahçe taraftarı, sizi burada görmek çok güzel, hala kanala yazmadıysanız, şimdiden kanalımıza dahil olun ve tüm Fenerbahçe haberlerini takip edin. Bu şimdi çıktı ve şimdiden size birinci elden getiriyorum, lafı daha fazla uzatmadan haberimize geçelim. Fenerbahçe'nin Brezilyalı orta saha oyuncusu Willian Arao, ülkesinde basına açıklamalarda bulundu. Fenerbahçe kulübündeki geleceğinden bahsediyor. Fenerbahçe'nin sezon başında Flamengo'dan kadrosuna kattığı Willian Arao, Brezilya basınına konuştu. Brezilyalı orta saha oyuncusu, gelecek planları hakkında sorulan soruya, futbolda her şeyin bir anda değişebileceğini biliyoruz, yanıtını verdi. Çünkü dünyanın her yerinde durum böyle ama ben burada mutluyum. Sözleşmem var, burada mutluyum, ailem de burada mutlu. Şu anda başka bir takıma geçmek gibi bir niyetim yok, dedi. Haberlerden keyif alıyorsanız ve Fenerbahçe'yi yürekten seviyorsanız, kanalı her zaman en son Fenerbahçe haberlerini yayınlaması için motive etmek için bir beğeni bırakın. 31 yaşındaki oyuncu bu sezon Fenerbahçe formasıyla çıktığı 44 maçta bir gol atıp 4 asist yaptı. Brezilyalı orta saha oyuncunun lacivertli ekiple 2024 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Han söyle bana bu haber hakkında ne düşündün? Düşüncelerinizi yorumlarda bırakın, bu konuda ne düşündüğünüzü bilmek Fenerbahçe için çok önemli. Bir sonraki habere kadar kanala yardımcı olmak için like atmayı unutmayın.